Merhaba. Bugün sizlerle beraber değişik bir enerji meditasyonu çalışması yapmak istiyorum. Şimdi hep beraber sakin, güzel nefesler alalım. Uzun nefesler alalım. Nefesi alırken karnının alt kısmına kadar nefesi al. Tut, tut, tut ve bırak. Tekrar nefesi alırken karnının en derinliklerine kadar nefesi al ve tut, tut ve bırak. Bu şekilde nefes almaya devam ederken dikkatini başının tepesindeki tepe çakrana, bıngıldağına getir. Başının tepesinden giren eril enerji ışınını hisset. Evrenin derinliklerinden gelen pırıl pırıl ışıklar başının tepesinden giriyor. Epifiz bezini geçiyor, bel kemiğinin önünden bir hat üzerinde ilerleyerek karnında toplanmaya başlıyor. Şimdi kök çakrandan toprağın dişil enerjisinin vücuduna geldiğini hayal et. Nefes almaya devam et. Her nefeste pranayı başının tepesindeki tepe çakrandan ve kök çakrandan prana hattı üzerinde çek. Her nefes aldığında, her nefesle beraber bu enerjinin yoğunlaştığını hisset. Eril enerji evrenin derinliklerinden, başının içinden giriyor. Dişil enerji kuyruk sokumunun önünden, Muladhara çakrandan, kök çakrandan giriyor. Ve ikisi karnının ortasında, ağırlık merkezinde buluşuyorlar. Ve buluştukları yerde bir enerji topu oluşturmaya başlıyorlar. Avuç içlerini açık vaziyette dizlerinin üstünde tut. Dikkatini tepe çakranda topla. Nefes almayı bırakma.
Nefesin bu enerji topunun makinası ve her nefeste daha çok pranayı karnındaki enerji topuna çekiyorsun. Ve enerji topu giderek büyüyor. Nefesini verdiğin zaman enerji topunu büyüttüğünü hayal et. Enerji topu giderek daha da altın rengi bir renge dönüşüyor. Ve karnındaki enerji topu çok güzel enerjileri evrenin derinliklerinden ve toprağın derinliklerinden en saf halleriyle vücuduna çekiyor. Şimdi bu enerjiyi her nefes aldığında daha da yoğun bir şekilde hisset. Nefesi al, tut ve verdiğinde topunu genişlet. Karnındaki topu bir karış ebata kadar genişlet. Altın rengi top giderek daha parlak bir renkle, pırıl pırıl enerjilerle vücudunda bu enerjiyi hissedebiliyorsun. Şimdi derin nefesler alırken, nefesi verirken topu biraz daha büyüt. Topun 2 karış mesafeye kadar büyümesine gözünün önünde altın rengi topun karnının içinde giderek büyüdüğünü hayal et. Bu enerjiyi içinde hisset. Frekansın giderek yükselirken bu enerjiye odaklan ve içindeki huzur, neşe ve sevgi duygularını keşfet. Bu enerji saf huzur, saf neşe, saf sevgi enerjisi. Şimdi benimle birlikte nefes al, derin nefes al, nefesi tut. Nefesi bırakırken nefesi bir anda bırakacağız ve bir anda karnındaki topu bir anda büyüt. 1,5-2 metre kollarını açabildiğin yere kadar gelen bir topa dönüşüyor bu top. İki top birbirinin içinde, bir top bir topun merkezinde, karnındaki top merkezde, kollarını açtığın yerde kocaman bir küre.
Şimdi her nefesle başının tepesinden pranayı çek. Nefes verirken pranayı, topun içine topladığın pranayı büyük kürenin etrafına it. Nefes al, pranayı başının tepesinden ve kök çakrandan çek. Tut nefesini. Şimdi nefesi üflerken dışarıdaki topa bunu it ve dışarıdaki topu, bu küreyi, kocaman küreyi oluştur. Nefes al, tekrar pranayı başının tepesinden ve kök çakrandan çek, topun içine, küçük topun içine, karnındaki topun içine. Nefesi verirken dışarıda kocaman bir torus enerjisi, kocaman bir küre oluştur. Nefes al tekrar, nefesini alırken pranayı içine çek. Dikkatini karnındaki kürede topla ve karnındaki küreyi şimdi nefesini verirken tamamen dışarıdaki küreye, küçük kürenin enerjisini aktar. Tekrar nefes al. Şimdi aldığın nefesleri sakin bir şekilde koruyarak dikkatini dışarıdaki vücudunu saran büyük kürede tut. Etrafında çok güzel bir enerji alanı, kuvvetli bir elektromanyetik alan var. Bu elektromanyetik alan tamamen seni bütün negativiteden uzak tutuyor. Bu senin koruyucu kalkanın. Aynı zamanda vücudunun içinde çeşitli yerlerde negatif düşüncelerin denk geldiği bazı çakralarda tıkanıklıkların varsa, buradaki blokajların tamamen bu manyetik alanın içinde otururken tamamen çözüldüğünü düşün. Ve bütün prana karnındaki toptan vücudunun her yerine yayılıyor ve senin enerjin bu vücudun etrafındaki enerji küresinin içinde tamamen güvendesin. Vücudun ısınıyor enerjiyle, enerjin yükseliyor. Vücudunun etrafındaki enerji alanı artarken ve karnındaki küçük toptan kocaman kürenin içine enerji çekerken nefes alıp vermeyi unutma. Nefesine odaklan. Nefes al.
Nefes ver. Her nefeste başının tepesinden ve kök çakrandan enerjiyi yoğun bir şekilde çektiğini hayal et. Ve enerjiyi nefesini verirken küçük toptan etrafındaki küreye tamamen aktar ve etrafındaki küre tamamen pırıl pırıl çok kuvvetli bir enerji alanı, dönen bir manyetik alan içinde oturuyorsun. Şimdi kalbindeki sevgiye odaklan. Göğsündeki sıcaklığa odaklan. Başının tepesinden giren enerjiler, yaratıcının en güzel enerjileri. Kalbindeki bu ışık tamamen seni mutlu eden, sana neşe ve huzur veren sevgi enerjisi. Bu enerjiyi kalbinde gör ve kalbinde bu enerjiyi daha da yüksek şekilde hissederken etrafındaki kocaman kürenin manyetik alanının arttığını gör ve buna teslim ol. Başının tepesinden gelen sevgi enerjisine tamamen teslim ol. Tamamen teslim oluyorum. Kök çakrandan gelen toprağın seni dinginleştiren güzel enerjilerine, dişil enerjilere tamamen teslim ol. Teslim oluyorum. Karnında buluşan bu iki enerji bütün vücudunda muazzam elektromanyetik alanlar oluşturuyor ve bütün çakralarında mükemmel bir düzen ve müthiş bir akış var. Başının tepesinden giren enerjinin serinliğini başının içinde hissedebilirsin. Kalbindeki hissiyatları gör. Şimdi kalbindeki sevgiyle nefesini al, nefesini al ve aldığın nefesi verirken bütün enerjiyi vücudun etrafındaki kocaman kürenin içine ver. Ve küre giderek hızlı dönüyor. Daha da hızlı dönüyor. Bu dönüşe kendini bırak. Nefesini al, nefesini ver. Tamamen rahatla. Tamamen bu enerjiye kendini bırak. Tamamen sevgidesin. Saf sevgide. Tamamen iki yönden, kök çakradan ve başının tepesindeki tepe çakradan aldığın enerjilerle tamamen hafifliyorsun. Enerjiye teslim ol. Yaratıcıya teslim ol. Kalbindeki sevgiye teslim ol. Nefes al. Nefes ver.
Şimdi sakin bir şekilde bu etrafındaki dönen müthiş kocaman küreyi gör. Kürenin enerjisini gözün kapalıyken, gözlerin kapalıyken gözlerini alnının ortasına çevir. Gözlerin kapalı ve alnının ortasına bakıyorsun. Şimdi başının tepesinden gelen enerjinin epifiz bezinde, başının içindeki üçüncü gözde aktivasyonunu hisset ve başının içinde bir göz daha aktive oluyor. Gözlerin alnına dönük olsun. Tamamen alnının ortasına bak. Alnının ortasına bakarken başının içinde bir gözün daha gökyüzüne doğru, uzayın derinliklerine doğru baktığını hisset. Şimdi bütün etrafında ışıklar varken, bu enerji alanının içindeyken nefes al. Başının içinden, başının tepesinden geçen bu enerjiyi hisset. Her nefeste pranayı başının tepesinden, yunuslar gibi başının tepesinden nefes al. Pranayı başının tepesinden çek. Nefesi verirken enerjiyi torusa, vücudunun etrafındaki kocaman küreye yay. Karnındaki topu dengede tut. Vücudunun etrafındaki enerji alanını dikkatinle dengede tut, merkezde tut. Ve bu şekilde sakin bir şekilde üçüncü gözüne odaklan.